Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar. KPSS sürecinde Yargı Plus kanalı olarak arkadaşlar size bir rehberlik, koçluk şeklinde video hazırladım. Bunun içerisinde neler var? Arkadaşlar kitaplarım var ve çalışma sistemi var. Şimdi önce kitaplardan bahsedeyim sevgili arkadaşlarım. Bakın, video ders notu, dersleri buradan takip edeceksiniz arkadaşlar. Nasıl takip edeceğinizle alakalı çalışma sistemini anlatacağım. Arkadaşlar konu anlatım kitabımız, video ders notu, konu anlatım kitabımız. Bakın konu anlatım kitabını nasıl kullanacağınızı açıklayacağım. Yine soru bankası arkadaşlar, tamamı çözümlü soru bankamız. Bakın branş denemeleri 15 adet tamamı çözümlü, içinde branş denemesi arkadaşlar. Çıkmış sorular, bakın çıkmış sorular deneme şeklinde arkadaşlar, yıl yıl ve burada da arkadaşlar konu konu ayrılmış şekilde yine bunların açıklamalarını yapacağız. Nasıl çalışacağınız, nasıl arkadaşlar kullanacağınızla alakalı şimdi çalışma sistemine geçiyoruz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bakın <clears throat> biliyorsunuz artık günümüzde eğitim sektöründe koçluk, işte rehberlik tarzında birçok çalışma var arkadaşlar. Birçok hizmet var. Ücretli, ücretsiz olarak öyle söyleyeyim. Tabii ki Yargı Plus kanalı olarak arkadaşlar yaptığımız tamamı ücretsiz YouTube hizmetlerinin yanında bir de arkadaşlar burada rehberlik, koçluk yapalım dedik bu videomuzda. Arkadaşlar şimdi nasıl takip edeceksiniz videoları? Arkadaşlar konu ile ilgili videoyu izle diyoruz. Arkadaşlar bu videoyu nasıl izleyeceğiz? Yani şu bakın video ders notunu açacağım böyle karşıma. Oradan Deniz Hoca anlatacak. Ben buraya not alacağım şeklinde mi? Değil arkadaşlar. Bunu kapatacaksınız. Kenara koyacaksınız. Nasıl ki sınıfta kendinizi hissedin. Tamam mı? Şimdi Bayram öğrencim, ben de matematik öğretmeniyim. Anlatıyorum. Bayram yazma diyorum değil mi? Yazma diyorum. Önce anlatıyorum, sonra not alıyorsun. Arkadaşlar aynı sistem, tamam mı? Yapacağınız şey bu. Ekranı açacaksın. Telefonunu, tabletini, bilgisayarını neyle izliyorsan önce beni bir dinleyeceksin. Sana konu anlatımını yapacağım. Bitireceğim. Ondan sonra arkadaşlar neyi alacaksın? Video ders notunu alacaksın. Kendin çözeceksin ve ne yapacaksın arkadaşım? Geri döneceksin. Takıldığın yer olursa videoyu tekrar izleyeceksin. Yani gerekirse videoyu iki kez izleyeceksiniz arkadaşlar. Ha hocam benim matematiğim çok iyi, tekrar amaçlı izliyorum. Eyvallah. Bizim derdimiz arkadaşlar matematiği bilmeyene matematik öğretmek. Ben hani En sıfırdan başlayan öğrenciye anlatıyorum. Yoksa matematiğinizi ise tekrar amaçlı çalışabilirsiniz. Not alarak yapabilirsiniz ama matematiğim ben işte atıyorum 5-10 civarlarında sıfırım, geliştirmek istiyorum, ne yapabilirim hocam diyorsanız işte size reçete. Kitabı kenara bırakacaksınız. Önce konuyla ilgili videoyu izleyeceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar ne yapacaksınız? Video ders notunu VDN'yi kendiniz çözeceksiniz. Arkadaşlar bu kitap mutlaka elinizde olacak, tamam mı? Ne açıdan elinizde olacak? Hem eğitiminizde matematiği geliştirmek için elinizde olacak. Hem de arkadaşlar bizim ücretsiz videoları sürdürülebilir hale getirebilmemiz için hani burada bir destek gerekiyor arkadaşlar. Ekonomik olarak sonuçta hani biz de bu işten para kazanıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız ücretsiz hizmetlerin yanında bunun bir karşılığının olması için bu kitapları mutlaka almanız gerekiyor arkadaşlar. Video ders notunu, işte soru bankasını, denemeleri bunlar şart arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi devam edelim. Konuyla ilgili videoyu izlediniz. Aynen sınıftaki gibi. Ben anlattım, siz dinlediniz. Video bitti, kapattınız. Video ders notunda çözdünüz. Kesinlikle arkadaşlar takıldınız, tekrar videoya döndünüz oraya. Sonra soru bankasından işte geldik buraya. Arkadaşlar video ders notu çözülüp videoya bakılmaz. Onu soru bankasında yapacaksınız. Soru bankasında konuyla ilgili testi açacaksın, çözeceksin. Yapamadıklarına gidip çözümünden bakacaksın. İşte kitabın video çözümüsü videoya arkadaşlar. Çözümler kitabın içindeyse arkadaşlar kitabın içindeki çözüme bakıp takıldığın yerleri halledeceksin. Niye? Çünkü sen yukarıda zaten sana verdiğim soruda çözebilsen bile kısa yolları, özel yöntemleri zaten artık öğrenmiş olacaksın. Daha sonra arkadaşlar video ders notu sıra da önemli. Sonra arkadaşlar soru bankası hallettiniz. Sonra çıkmış sorular. Şimdi çıkmış soruları nasıl tavsiye ediyorum ben? Bazı öğrenciler yıl sonunda hani böyle deneme şeklinde çözüyor çıkmış soruları. Ben arkadaşlar yıl sonunda deneme şeklinde çözmenizden yanayım. Ama şunu da istiyorum sizden. Çıkmış soruları konulara göre ayrılmış şekilde her ünite bittikten sonra mutlaka arkadaşlar izleyin, çözün. Tamam mı? Bunlar da arkadaşlar konulara göre ayrılmış çıkmış sorular kitabımızda mevcut arkadaşlar. Onu da mutlaka alın, edinin, çözün. Tamam mı? Daha sonra arkadaşlar branş denemeleri. Branş denemeleri hani konu arkadaşlar bittikten sonra, yani matematik adına yapabileceğiniz bütün çalışmaları bitirdikten sonra arkadaşlar ne yapacaksınız? Branş denemelerini çözeceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar karma deneme sınavlarına geçeceksiniz. Burada arkadaşlar konu anlatımı kitabı ile ilgili açıklama yapmadım. Konu anlatım kitabı nedir? Bütün konular bittikten sonra arkadaşlar şöyle bir hızlıca bütün konuları tekrar edip test çözeyim diye çalışma yapacağınız bir konu anlatım kitabımız da mevcut sevgili arkadaşlar. Evet, Arkadaşlar görüldüğü gibi tekrar tekrar üstüne basıp anlatacağım nokta şudur arkadaşlar. Hangi kitabı hangi amaçla kullanacağız? Hangi sırayla kullanacağız? Bunların açıklamasını yaptık. Bir video ders notu, iki soru bankası ve çözeceğiniz farklı kaynaklar. Yani bizim yayınlar size yeterli olur. O ayrı bir konu ama arkadaşlar sonra soru bankası, çıkmış sorular ve branş denemeleri şeklinde bitirdikten sonra arkadaşlar genel denemelere geçeceksiniz. Arkadaşlar ikinci videomuz bu şekilde. İlk videomuzda hangi konulardan kaçar soru çıkıyor bunların açıklamasını yapmıştık. Bu videomuzda da arkadaşlar kitaplarımız ve çalışma sistemi ile alakalı açıklamalarımızı gördünüz. Artık bir sonraki videoda konu anlatımına başlıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.